Tamam. Hüda hafız canım, Hüda hafız. Tamamdır. Akşama buluşuyoruz.
Mekan neresi?
Şile tarafları.
Hadi bakalım.
Yalnız bir sıkıntı var.
Zaten.
Bu adamlar para isteyecek. Mal beyanına bakıyorum. Ha. Montumun cebinde yok kuruş.
Allah bende de yok. Allah büyük. Ne kadar lazım?
Bir yüzlük yeter.
Yüzlük ne lan?
Yüz bin Turkish lirası. T L.
Hiçbir şey yapmayacaksınız. Benim adamım gibi davranacaksınız. Benim emrim dışında adım atmayacaksınız. Siz ikiniz dışarıda bekleyin, temkinli olun. Kör topal benim başımı belaya sokmayın, kırarım kalbinizi.
Kırıyorsun zaten abi. Yani merak etme.
Kırık değildir o. Kırık olsa duramazsın aslan parçası. Burkulmuştur, geçer hemen. Bismillah.
Vay Cumali abim. Merhaba. Vay Cumali hoş gelmişsin.
Vay Cumali abim gelmiş. Vay maşallah abime. Abi var mı bir emrin?
Geç otur Nuri, geç otur. Nuri, zamanında dara sıkışmıştın. Biz de halden anladık. Biliyorsun bizde faiz işlemez. Sadece ana para, tamam?
Tamam abi.
Selamünaleyküm Aykut.
Aleyküm selam Cumali, hoş geldin.
Hoş gördüm.
Nereye çıktın sen içeriden?
Oldu biraz vakit.
Hayır olsun, nedir mesele?
Siz beni dışarıda bekleyin.
Bekleriz ağam.
Buyurun abiler. Ne açtırayım size?
Bir şey açtırma oğlum, istemez. Senin patronun adı neydi?
Necip abi.
Bir çağır gelsin.
Cumali Bey geldi dersin. Ben de bir tuvalete gidip geleyim.
Patron, Cumali Bey diye biri geldi.
Tuvalet ne tarafta?
Beyler, buyurun. Size nasıl yardımcı olalım?
Necip kardeş, beni hatırladın mı? Cumali ben.
Hatırladım, hatırladım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi güzel kardeşim, iki bin üç senesinde ben sana tam altmış milyar para vermişim. yirmi altı oradan, on altı da oradan diyelim. Senden elli sekiz milyar tahsil etmeye geldim.
<laughs> Öyle birdenbire.
Ha, böyle birdenbire.
Bak, Cumali kardeş, önceden haber vermen gerekirdi. Ha, haber versen üç beş bir şey ayarlardık. Ben sana şimdi o kadar nakdi nasıl çıkayım ya? Cumali abi kulun köpeğin olayım abi. Bak iki ay öderim abi. Çok fena bir yer yakaladım abi. Samatya'da böyle sote bir yerde. altmış milyar be abi. Abi senin için para mı be? Ama ben hayat kuracağım o parayla abi. Bak biliyorsun çoluk çocuk da var. Hepsi elimize bakıyor. Mekanı adını vereceğim abim. Abim Allah razı olsun be. Cumali diye yazılır, fakir fukara babası diye okunur. Ver abi o mübarek elini öpeyim ben.
Haklısın. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Ben sana önceden haber vereyim. Şimdi dayak yiyeceksin.
Hiçbir şey yapmayacaksınız. Benim adamım gibi davranacaksınız. Benim emrim dışında adım atmayacaksınız. Parayı ver.
Adamı gibi dur adamı. O durdu, sen de dur.
Bebe, Allah aşkına hadi. İmha mı ediyoruz, ikna mı ediyoruz? Ne ediyorsak edelim hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Vay vay vay. Arabaya bak be. Abi kaç beygir bu?
Çocuğum, çekil bakayım arabanın yanından.
Pardon abi.
Baksın abisi baksın. Bir daha nerede görecek? İyi baksın.
Tamamdır. Yarın bize de getirecek. Onlara teslim ettikten sonra.
Yarın mı? Beklediğimizden de erken.
Ne yapacağız peki şimdi?
Şu Metin'le Kemal'i de alalım, anlatacağım. Hadi.
Ha bebe söyle. Geldik oğlum. Dediğin gibi kuzuları bekliyoruz. Ha burada. Mal gibi duruyor öyle. Ha. Tamam, tamam oğlum. Lan sen emin misin burası olduğuna ya da ne eminsin burası olduğundan?
Emin değilim. Kapattım gözümü, parmağımla bastım haritada burası çıktı.
Bismillah. Yat lan yat. Oğlum herif silah doğrultmuş sıkıyordu lan, bunlar kuzu mu emin misin? Yok.
Bunlar basbayağı
Avcı.
Ya! Ceylan mı zannettiniz? Ne zannettiniz? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen kimin ayağına bastın lan? Birinin ayağına mı bastın sen?
Kimin ayağına basmadık ki?
Arkadaş, bizim derdimiz Cumali ile. Silahını at ve çık.
Ulan bu Refik. Bu nereden öğrendi bizim burada olduğumuzu lan?
Sana bir şey yapmayacağız.
Kimle kimle? Salih'le mi, Cumali'yle mi?
Biz Cumali'yi istiyoruz.
Bir daha söyle.
Cumali'nin peşindeyiz.
Bir daha.
Lan tamam.
Bu bitti, sende yedek var mı?
Bana kadar var. Herifi karnından vurdum.
Lan birini vurdum da diğerleri ne olacak? Ne diyeceğiz? Buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok.
O ne lan? Kaç! Höst! O kadar da demedik. Gel lan buraya. Abim. Abim. Medet'im. Abim. Medet'im. Abim.
Kim lan bu düdük?
Hop dedik. O benim kardeşim. Canım ciğerim benim. Medet'im o benim. Abim. Medet'im.
Söyle bebe. Burada seninki kardeşi geldi. Hasret muhabbet işte. Oğlum adamlar bizi burada bastı lan. Bu arkadaş yetişmese var ya er kişi niyetine camiden kaldırırdın cenazemi. Mesele, eski mesele. Anlatırım sonra, uzun hikaye. Ama senin sevkiyat işi hak getire. Vartolu'nun plan tutmadı yani. Ne yapıyoruz şimdi onu söyle. Tamam.
Ne diyor?
Ne diyecek? Gelin diyor işte.
Ulan bunlar nereden buldular bizi ya?
Ben bu Cumali'nin ölmesini istiyorum. Bekle haber vereceğim dedin. Bekledim, haber vermedin. Daha da bekleyecek vaktim kalmadı. Bir yer söyle.
Hayırdır lan? Ne ayaksın oğlum sen?
Masum, yabancı değil. Buradaki adreste bulabilirsin Refik. Belki.
Orada değilse?
O zaman bir daha geleceksin. Bir adres daha alacaksın Refik. Hı hı. Zaten tahminim de doğruysa orada bulacaksınız. Bakalım bu Yamaç Efendi verdiği sözü tutacak mı, tutmayacak mı?
Ne oluyor lan baba? Kim bu artist ya?
Bir şey yok Masum'um. İnce iş. <laughs>
Allah Allah.
Hayır yani boşu boşuna mı bekledik biz orada?
Bunlar bizi burada nasıl buldular? Ben onu anlamadım. Bunlar senin adamın değil mi? Demek ki satmışlar bizi.
Nereden benim adamım oluyormuş Allah'ın Afganlısı?
Abi o kadar iş yaptık ya heriflerle. O yüzden dedi herhal.
Medet, karışma sen.
Tamam abi.
Hızlı sür hızlı. Bebe bekliyor evde.
Kemerini tak istiyorsan.
Hasbinallah.
At silahları at!
Bunların burada buluşacağını biliyordun da bizi niye gönderdin ta araba mezarlığına?
Bilmiyordum.
Baba ne oldu?
Vallahi bilmiyordum ya. Sadece işimi şansa bırakmak istemedim. Vay, vay, vay. Arabaya bak be. Abi kaç beygir bu?
Çocuğum, çekil bakayım arabanın yanından.
Pardon abi.
Baksın abisi baksın. Bir daha nerede görecek? İyi baksın.
Ulan neler yapıyorlar ya?
Abi, kaçırdık abi adamları.
Nasıl kaçırdınız Metin?
Şey oldu abi. Bir dalgınlık oldu be abi. Affet.
İyi tamam, atlayın gelin o zaman.
Ee, ne yapacağız bunları?
Ne yapacağız bunları? Alacağız, bir yere tıkayacağız. Başlarına birini dikeceğiz. Ondan sonra da ortalığın karışmasını bekleyeceğiz.
Evet de yedirip bitireceğiz yani.
E ne yapalım? Sıkalım mı hepsinin kafasına teker teker? O kadar da vahşi miyiz biz Salih? Abi dur! Afgan'ı vurma lan!
Abi ne yaptın? Ne yaptın sen? Böyle mi konuştuk senin? Hani beni dinleyecektin? Var mıydı planlarımızda böyle bir şey?
Bebe, sen ne dedin? Biz bu işi bozarsak Afganlar Çeto'dan bilir dedin.
Evet.
Afganlar sonra bu kuzulardan post yapar dedin. Değil mi? Bu iş böyle yapılır. Yok bunları bir yere tıkacakmış da, yok başlarına birini koyacakmış da, olay çıkmasını bekleyecekmiş de, içlerinden biri kaçsa felaket. Afganları Çeto'ya düşman yapayım derken okları bize çevireceksin. Ondan sonra al başına belayı. Gömün lan şunları.
Kuzulara niye dokunuyorsun o zaman?
Afgan'ı niye vuruyorsun ya?
Efendim Sena.
Yamaç neredesin? Ha yok, e, iyiyim, yok bir şey. Seninle bir şey konuşacağım. Önemli. E, sen neredeysen bana söylesene yerini ya da konum falan atsana. Geleyim.